Fizikte nicelikler skaler ve vektörel olarak sınıflandırılabilir. Buna göre niceliklerinden hangileri skaler bir niceliktir? Skaler nicelik demek bizim için sayı artı birimden oluşan büyüklük demektir. Vektörel demek bizim için yönlü büyüklüklerdir diyoruz. İş bizim için skaler bir büyüklüktür. Güç bizim için skaler bir büyüklüktür. Enerji bizim için skaler bir büyüklüktür. Çünkü hiçbir zaman buradan da yönlü bir büyüklüğümüz yoktur. İş demek kuvvetin aldırdığı yol demek. Güç demek birim zamanda yapılan iş demek. Enerji ise bizim için MGH, 1 bölü 2 mv kare, 1 bölü 2 kx kare gibi olan skaler büyüklüklerdir. Cevabımız E şıkkı. Doğrusal bir yolda kaykayını doğu yönünde hareketlendirmek isteyen Alperen, yer ile temas halinde olan arkadaki ayağını batı yönünde iterek öndeki ayağı ile kaykayını doğu yönünde hızlandırıyor. Bu süreçte Alperen arkadaki ayağı yer üzerinde ve öndeki ayağı kaykay üzerinde kaymadığına göre yargılardan hangileri doğrudur? Alperen'in arkadaki ayağına statik sürtünme kuvveti etki etmiştir. Evet, çünkü orada hareket etmiyor ayağı. Bakın kaymıyor ki o yüzden de statik sürtünme kuvvetimiz oluşmuştur. Alperen'in öndeki ayağına kinetik sürtünme kuvveti etmiştir. Çünkü Alperen'in ön ayağı kaykayın üzerinde ve kaykay doğu yönünde hızlanıyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta Alper'in ayağı burada nerede? Kaykayın üzerinde. Bizim kaykayımız hareket halinde. O yüzden burada kinetik sürtünme kuvveti ayağa etki etmiyor. Çünkü ayağımız bizim için kaykayın üstünde. 3. Alperen'in öndeki ayağının kaykaya uyguladığı sürtünme kuvvetinin yönü doğu yönündedir. Evet, çünkü biz biliyoruz ki hareket etmede ne oluyordu? Bakın şurada kaykayımız doğu yönünde hareket ediyorsa bizim Alperen'in öndeki ayağının da kaykaya uyguladığı sürtünme kuvveti hangi yönde olacak? Doğu yönünde olacak. Cevabımız D şıkkı. Beyza bir balonun K yüzeyini şekildeki gibi halıya sürtüyor. Buna göre balondaki yük dağılımı durumlarından hangileri gibi olabilir? Biz biliyoruz ki burada sürtünme ile elektriklenme durumu söz konusu. Hangisi gibi olabilir dediği için balonumuzda neresi sürtünüyorsa yüklerimiz orada olacak. Evet, 2 gibi olmuyor. 3'te iletken olsaydı olurdu. Burada tek olabileceği şekil yalnız 1'dir. Çünkü burasını sürttüğünden dolayı burası bizim için ne yapıyor? Elektriklenme oluyor. Sürtünme ile elektriklenme. Cevabımız A şıkkı.
Emirhan kesik koni şeklindeki sabit derinlikli su dolu bir leğenin orta noktasına işaret parmağını şekildeki gibi periyodik olarak batırıp çektiğinde dairesel su dalgaları oluşuyor. Dalgaların oluşumundan kenarlara çarpıncaya kadar geçen süre T'dir. Evet, bu bizim için kaynağımız. Ne yapıyoruz? Derinliği sabit, yani sürat her yerde aynı, bunu söylemeye çalışıyor. Ve burada bize diyor ki ilerleme hızı, yani burada dalgalarımız oluşuyor ve bu dalgaların ne diyor? Kenarlara çarpıncaya kadar geçen süre T diyor. T değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Parmağını daha seri bir şekilde suya batırıp çıkarmak daha sık dalgaların oluşmasına sebep olur. Ama T ile alakalı herhangi bir şekilde değişiklik olmaz. Parmağını daha derine batırıp çıkardığımızda daha net dalgalar olur. Gene kaynakta herhangi bir değişiklik yok. Aynı parmak batırılıp çıkarılıyor. Ama leğendeki bir miktar suyu dışarı atma. Şimdi biz biliyoruz ki derin ortamda ne yapıyoruz? Daha hızlıyız. Sığ ortamda daha yavaşız. Haliyle buradan hemen kime etkileniyor? T tabii ki etkileniyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi leğenden bir miktar su dışarı aldığımızda daha sığ, yani daha yavaş bir ortam oluyor. Haliyle kenarlara varma süresi de ne yapıyor? Daha dalgalarımız hızı yavaşladığından dolayı süresi artıyor. Cevabımız B şıkkı. Yasin öğretmen hacimleri birbirinden farklı olan şekildeki bir bardağı ve bir kupayı sürahideki suyla ağzına kadar dolduruyor. Buna göre doldurdukları anda kupadaki suya ait niceliklerinden hangileri bardaktaki suyunkine eşittir diyor bize. Öz ısı ayırt edici bir özelliktir. Burada da su var, burada da su var. Yani öz ısı aynı. Donma ısısı da aynı şekilde, ikisinde de su özelliğimizi koruyor. Tabii ki de buradaki bardaktaki suyunkuna eşittir diyor. Sistem ısıl dengededir. Yani herkes termal dengede aynı sıcaklıkta demeye getiriyor. Bu da bizim için eşittir. Cevabımız E şıkkı. Kesit alanları giderek artan bir su borusundan geçen suyun akış yönü şekildeki gibidir. Suyun X ve Y noktalarındaki akış hızının büyüklükleri sırasıyla Vx ve Vy'dir. Borunun üzerindeki K ve L noktalarında boruya dik ve özdeş ve küçük delikler açıldığında deliklerden fışkıran suyun hızlarının büyüklükleri ise sırasıyla VK ve VL'dir. Bunlar arasındaki ilişkiyi istiyor bizden. Evet, sorumuza baktığımızda bizim için ne oluyor? Akışkanların hızıyla alakalı. Kesit alanı daraldıkça daha hızlı bir şekilde ne yapıyorlar? İlerliyorlar. Buradan akış yönü olmasına rağmen burada kesit alanımız ne yapıyor? Genişliyor. Kesit alanı genişledikçe moleküllerimiz daha yavaş akıyor. Yani Vx daha büyüktür Vy'den diyoruz.
Burada VK ve VL ne diyor bize? Deliklerden fışkıran suyun hızlarının büyüklükleri ise. Burada düşünmemiz gereken olay tabii ki de basınç. Şimdi biz biliyoruz ki burada moleküllerimiz daha yavaş olduğu için burada basıncımız daha fazla. Haliyle burada basıncımız daha fazla olduğu için yukarıya doğru fışkıran hızlarımızın büyüklükleri daha fazla olacak. Yani L de K'den büyük olmuş olacak. Cevabımız D şıkkı. Bir ışık kaynağı tabanında cam tabakası olan kaba şekil 1'deki gibi sabitlenmiştir. Lazerden yayılan ışın şekil 1'deki yolu izlemektedir. Evet, bakıyorum normalimiz hava, cam, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne oluyordu bizim için? Normale yaklaşması gerekiyor ki yaklaşmış. Evet, devam edelim sorumuza. Bu durumda ışığın cam ortama gelme açısı ve sapma açısı bizim için şuradaki ne oluyor bizim için? Kırılma açısı olmuş oluyor. Daha sonra kaba şekil 2'deki gibi ışık kaynağının içine alacak kadar sıvı ile dolduruluyor. Yani ilk başta şöyle biraz küçültelim. İlk başta hava ve cam vardı. İkinci durumda ise sıvı ve cam var. Ve burada camın yoğunluğu çok. Daha sonra sıvı, daha sonra hava olduğuna göre şekil 1'deki durumda ışık kaynağından yayılan aynı doğrultuda ışının sıvıdan cama geçerken gelme ve sapma açıları ile ilişkisi ne olacaktır diye soruyor bize. Şimdi biz sistemi biliyoruz ki yüzeyin normalini çiziyoruz. Gelen ışık aynı ışık, haliyle ne olmuyor? Bizim için buradaki gelme açımız değişmiyor. Buraya i diyoruz. Evet, i'ye eşit olmak zorunda. Ama biliyoruz ki şimdi havadan cama, bir de nereden var? Sıvıdan cama oluyor. Yani bizim için burada ne olmuş oldu? Beta denilen şey bizim için burada sapma miktarı oldu. Şimdi biz biliyoruz ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giderken ne yapacak? Normale yaklaşır diyoruz. Ve çizimini şu şekilde yapabiliriz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giderken ne olmuş olacaktı? Eğer aynı ortam olsaydı bu kırmızı çizgiyle çizilmiş olan devam edecekti. Ama ne oluyor? Normale yaklaşacak şekilde kırılıyor. Şimdi diğerinden farkı şu. Şöyle cam ile hava arasındaki indis farkı daha fazla. Cam ile sıvı arasındaki indis farkı daha az. O yüzden daha ne yapacak burada? Az kırılacak. Haliyle sapma açısı da bizim için ne olacak? Burada beta'dan daha küçük olması gerekiyor. Cevabımız E şıkkı.
Formülü verilen bileşiklerden hangisinin yaygın adı yanlıştır? Kalsiyum oksit sönmemiş kireçtir. Sodyum hidroksit sudkostiktir. Asetik asit arkadaşlar sirke asidi, sülfürik asit saç yağı, sodyum bikarbonat yemek sodasıdır. Cevap B seçeneği olacaktır.
Buna göre hangileri doğrudur diye söylemiş. Etil alkolün kaynama noktasının dimetil eterinkinden büyük olmasının sebebi hidrojen bağı içermesidir. Çünkü bu yapıda arkadaşlar sadece O var. Burada OH yapısı bulunuyor. O zaman hidrojen bağı etkileşimi bulunmaktadır. Bu ise sadece dipol dipol bulundurur. Her iki bileşiğinde moleküller arasında dipol dipol bulunur çünkü polardır. Kaynama noktalarının farklı olmasının sebeplerini biri de bileşiklerin birinin polar diğerinin apolar olması. Hayır, ikisi de polar yapıda olduğu için yanlıştır. Cevap D seçeneği olacaktır. Tanecikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Proton sayıları aynı. Nötron sayısı arkadaşlar burada 18'e 20 olmakta. Burada da 20 nötronu bulunuyor. Demek ki klorlar birbirinin proton sayıları aynı, nötronları farklı olduğu için izotopudur. Burada 20'ye 20 olduğu için arkadaşlar nötron sayıları aynı. 20'ye 20 burada olduğu için izotondur. Proton sayıları farklı. Kimyasal özellikleri birbirinden farklı çünkü proton sayıları farklıdır. Cevap C seçeneği olacaktır. Olaylardan hangisi maddenin sadece fiziksel özelliği değişir? Fotosentez kimyasal tepkime, paslanma kimyasal, betonun sertleşmesi yapışmasıyla olur. Tuzlu suyun elektrolizi elektrik akımıyla atomların ayrışmasıdır. Yemek tuzunun suda çözünmesi ise fiziksel bir değişimdir. Kimyasal yapısı değişmez. 3,6 gram su ile ilgili hangileri doğrudur? 1 mol arkadaşlar 18 gram olduğuna göre 3,6 gramı 0,2 moldür. Normal koşullarda su gaz olmadığı için böyle bir sayısal değer üzerinden hesaplama 22,4 katı olarak yapılamaz. 3,4 gram oksijen içerir. 1 molünde 16 gram varsa 0,2 molünde 3,2 gram bulunur. Bu nedenle cevap A seçeneği olmaktadır. Buna göre durumlarından hangileri koligatif özelliklerle açıklanabilir? Kışın araç sileceklerine antifrizli su konularak donma noktası düşürülür. Araç motor soğutma suyuna etilen glikol sulu çözeltisi konulmasıyla donma noktası düşürülür. Karayollarını buzlamayı önlemek amacıyla asfaltın altına ısıtıcı sistemler döşenmesi. Bu arkadaşlar herhangi bir şekilde donma noktasını düşürmez. Sadece buzun erimesini sağlayan, yardımcı olan bir yapıdır. Bu nedenle cevap D seçeneği olur.
Numaralanmış hücresel yapı ve organellerden özelliklerine sahip olanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Nükleik asit hepsinde vardır. 2 numaralı şeklimiz ribozomdur. rRNA bulundurur. 1 numaralı şeklimiz mitokondridir, çift zarlıdır. Hem DNA'sı hem RNA'sı vardır. 3 numaralı şeklimiz kloroplast'tır. Hem DNA'sı hem DNA'sı hem de RNA'sı vardır. Bu durumda hepsinde var. 1, 2, 3. ATP sentezi yapabilme 1 ve 3'te vardır. Ribozomda gerçekleşmez. Tüm canlılarda bulunma. Ribozom tüm canlılarda bulunur. Bu durumda cevabımız A seçeneğidir.
Canlı alemleri ve bu alemlerde yer alan canlılarda görülebilen özellikler ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Arkeler alemi histon proteine sarılı halkasal DNA sahiptir. Doğru. Mantarlar alemi ışık varlığında inorganik maddeden organik besin sentezleyebilir demiş. Fotosentez ya da kemosentez yapabilme yeteneği yoktur. Yanlış. Bitkiler alemi tohum oluşturarak eşeyli üreyebilme. Evet. Genel olarak bitkiler tohum oluşturmakta. Doğru. Bu şekilde eşeyli üremekte. Protista alemi homeostazisinin sağlanmasında kontraktil kofulun görev yapması. Amip, öglena ve paramesyum tatlı sularda yaşar ve hücre içine giren fazla suyu kontraktil kofulları ile hücre dışına gönderir. Bu sayede homeostasisini sağlar. Doğru. Hayvanlar alemi yavrularını süt ile besleyebilme doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Soy ağacındaki numaralanmış bireyler ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? 1 ve 3 numaralı bireylerin kan grubu genotipleri kesinlikle aynıdır. Evet. A0 büyük R küçük R'dir. Kesinlikle birbiriyle aynı. Doğru. 4 numaralı birey 1 ve 2 numaralı bireyden kan grubu ile ilgili aynı aleli almıştır. Doğrudur. Aynı alel derken 0 0 küçük r küçük r'dir. Yani çekinik karakterleri almış. 7 numaralı bireyin B0 büyük R küçük r genotipli olma ihtimali 1/2'dir. Baktığımızda bu birey B kan grubunda olduğunu biliyoruz. Bu durumda B0 olma olasılığı 1/2 çarpı büyük R küçük r olma olasılığı 1/2, sonuç 1/4'tür. Bu durumda 1/8 değil, cevap C. 6 numaralı birey her iki kan grubu karakteri bakımından da heterozigot genotiplidir. Baktığımızda AB RH pozitif, evet, her iki karakter bakımından da heterozigottur. 8 numaralı birey kesinlikle A0 küçük r küçük r genotipindedir. Doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. K bakterisinde klorofil pigmenti kloroplast organelinde yer alır demiş. Baktığımızda klorofil pigmenti bakterilerde eğer bulunuyor ise hücre zarında karşımıza çıkar. Kloroplast gibi çift zarlı organel bulundurmaz. Çünkü prokaryotik hücre yapısına sahipler. Bu durumda birinci öncülüm yanlış. L bakterisi kemoototrof beslenir. Doğrudur. İnorganik madde oksidasyonu yaptığı için. K, L ve M bakterileri azot döngüsünde görev yapabilir. Doğrudur, yapabilir. Baktığımızda burada M bakterisi saprofit, L bakterisi burada kemosentetik, K ise fotosentetiktir. Bu durumda üçü de azot döngüsünde görev yapabilir. Bu durumda cevabımız D seçeneğidir.
Selüloz, trigliserit, protein. Yukarıda verilen organik moleküllerin tamamında özelliklerinden hangileri ortaktır? Polimer yapılı olma demiş. Biz burayı sıralayalım. A, B, C şeklinde. Buradaki A ve C polimer iken B polimer değildir. Bu durumda eledim. DNA kontrolünde sentezlenme. Protein sentezlenir, diğerleri sentezlenmez, eledim. Bitki hücresinde sentezlenebilme. Üçü de bitki hücresinde sentezlenir, ortaktır. Hücre zarının yapısına katılabilme demiş. Hücre zarının yapısına baktığımızda sadece protein katılır. C. Bu durumda diğerleri olmayacak. Eledim. Hücre duvarının yapısında selüloz vardır. Hücre zarının yapısında fosfolipid yağ olarak karşıma çıkar. Trigliseritler deposaldır. Bu durumda doğru cevabımız yalnız 3'tür. Aşağıdaki Venn diyagramında mitoz ve mayoz bölünme arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre K, L ve M yerine yazılması gereken özellikler aşağıdakilerin hangisine yanlış verilmiştir? K. Bölünme sonucu 2 yeni hücre oluşur. Mitoz sonucu 2 yeni hücre oluşur. Doğrudur. Mayozda 4. L. Bölünme sürecinde kardeş kromatit ayrılması gerçekleşir. Doğru. Mitozun anafazında, mayozun ise anafaz 2 evresinde gerçekleşecek. M. Bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya iner. Mayozda kromozom sayısı 2N'den N'e iner, yarıya inmektedir. Doğrudur. K. Bölünme sonucu DNA miktarı değişmez, sabit kalır. Doğru. L. Tetrad crossing over oluşumu gözlenir demiş. L değil M olacak doğrusu. Bu durumda cevabımız E seçeneğidir.